Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Stratejilerini öğrendikten sonra YDS'nin en eğlenceli soruları aslında cümle tamamlama soru türü. Bu videomuzun sonunda cümle tamamlama sorularına nasıl yaklaşmalısınız, nelere dikkat etmelisiniz bunların bilgisini edinmiş olacaksınız. Öncelikle cümle tamamlama sorusu nedir? Bununla başlayalım. Paragraf tamamlamalardan farklı olarak cümlenin bir parçası eksik bırakılıyor ve sizden adaydan tamamlanması bekleniyor. Cümlenin bir kısmı veriliyor ki bu bir kısmı bağlı cümle olabilir veya main sentence ana cümle kısmı olabilir. Diğeri boş bırakılıyor. Siz tamamlıyorsunuz. Sizden beklenen görev özellikle anlam bütünlüğünü koruyacak en uygun ifadeyi seçmenizdir. Bu kısım çok önemli. Bağlam akışını sağlayacak, mantıksal akış sağlayacak, anlam bütünlüğünü koruyacak cümleyi bulmanız isteniyor. Keza ölçülen beceriler, anlam ilişkisi kurma, bağlaç bilgisi, yıldızlıyorum, yıldızlıyorum. Çok fazla yıldızlıyorum çünkü bağlaç bilgisi bu soru türlerinde bizim için çok çok önemli yer ediniyor. Zamir ve zaman uyumu yine referanslar bizim için önemli. Sebep, sonuç ve zıtlık farkındalığı aslında bağlaç bilgisi yine onu yansıtmış olacak. Şimdi 5 adımda cümle tamamlama sorularına stratejik yaklaşımımıza bakalım. Cümlenin anlamını hızlıca çözüyorsunuz. Anlayabildiğiniz kadarıyla yani tüm kelimeleriyle tek tek çeviri yapmıyorsunuz. Bağlamı kavramaya, main idea'yı algılamaya çalışıyorsunuz. Bağlamı bilmeden doğru tahmin yapamayacağınızı bilin bir öncelikle arkadaşlar. Ve bağlamın içerisine giren bağlaç ve ipuçları bizim için çok önemli. Bağlaçlardan cümlenin tonunu algılamış olacağız. Yani verilen bağlaçla cümle bir zıtlık cümlesi mi yoksa işte sebep sonuç cümlesi mi, amaç sonuç koşul cümlesi mi? Bunları ilişki türünü belirlemeniz yine dediğim gibi çok önemli. Ayrı bir başlıkta da göreceğiz ama Lemon Academy online eğitim platformunda bu konular YDS başlığı altında ayrıca detaylı bir şekilde verildi. Ziyaret etmenizi öneriyorum kesinlikle. Zaman ve zamir uyumunu kontrol ediyoruz ki bu bizim için bir reference'tır. Yani bir önceki cümleye refer edecek bir zamir bulmak bizim için aslında sonuca götüren, bizi sonuca götüren bir ipucudur diyebilirim. Dil bilgisel olarak da zaman uyumu, zaman tutarlılığı önemlidir ama genellemeler yapmamaya dikkat edin burada. Yani bu tense'le bu tense bir arada kullanılmaz gibi bir genellemeler de aslında sizi çeldirici şıkka da götürebilir. Yani bu anlamda dikkatli olun. Boşluğu kendi cümlenle tahmin et. Öncesinde odaklanmayı kolaylaştırıyor ama öncesinde arkadaşlar şunu yapmanız gerekiyor. Yani cümleyi okuduğunuzda ne gelebilir? Mantıksal olarak bir zıtlık varsa verilen cümlenin zıt bir ifadesi olabilir. Ben olsam şöyle söylerdim gibi bir yorum katabilirsiniz. Tabii bir otomatikleşmeyi kazanmak için de bolca çıkmış sorulardan yararlanmış olmanız gerekiyor. Yani onlarla aslında ciddi bir vakit harcamış olmanız lazım. Seçenekleri eleme yöntemiyle kontrol et. Bu da güzel bir yöntemdir. Yapamadık diyelim ki, bulamadık ve seçenekleri eleme yöntemiyle de yine rahatlıkla sonuca ulaşabilirsiniz. Eğer diğer stratejileri uygulayamazsanız yanlış referensları tahmin edebilirsiniz. Zaman uyumsuzluğu söz konusuysa o seçenekleri eleyebilirsiniz. Mantıksal olarak bağlamı tamamlamıyorsa, bir zıtlık varsa o zıtlığa artı bir ek bilgi veriyorsa, hayır, bir zıtlık söz konusuysa, zıtlık bağlacı varsa o verilen fikrin tam aksi bir yorum getirmeniz gerekiyor gibi gibi.
Evet, YDS'de bizim için her bağlaç bir ipucu, dediğim gibi ilişki türü kurmak ve bu türlerin, yani bu bağlaçların nasıl bir ilişki türü kurduğunu bilmek sizin için çok önemli. Although, however, whereas zıtlık kurar. Bunu biliyor olmadan sınava girmeyin kesinlikle. Beklenenin tersi bir durumu sizden vermenizi isteyebilir. Neden sonuç kuran bağlaçlarımız because, so, therefore, yine bunları cümle tamamlama sorularıyla ilişkilendirerek çözmeye ve çalışmaya gayret edin. Sebep ve sonucu bağlar, şart bağlaçları ya da koşul cümleleri için kullandığımız ifadeler if, unless, provided that, providing gibi koşul belirten bağlaçlarımızdır. Zaman içinde time phrases'ler when, before, after, by the time, bunlar olayların zaman sırasını gösterdiği için aynı zamanda bize tense konusunda da bir ipucu verir. Bağlaç sorunun yönünü gösteren bir pusuladır, belirleyen bir pusuladır. Bunu lütfen unutmayın. Son olarak çeldiricilere dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Tekil, çoğul, özne uyuşmazlığı, yani özne yüklem uyuşmazlığı var mı yok mu buna odaklanmanız gerekiyor. Evet, mantıksal olarak bağlıyor olabilir ama çeldiricilere dikkat. Zaman kaymaları pastsa mesela genel olarak pastla devam edecektir ama cümle bir cümle olduğu için yine de diyorum bir virgül koyup farklı bir time phrase kullanıyorsa belki present'ta kullanma ihtimali vardır. Bu konuda genelleme yapmayın. Sadece dikkatli olun. Zamirlerin belirsizliği, kafasına göre cümlenin devamında this, those, it, they diyemez. Bir şeyleri refer etmesi gerekir. Atıyorum çoğul bir şey refer edecekse this de diyemez. Bu sayede de eleme yapabilirsiniz. Yani çeldiriciye yine düşmeyin. Mantıksal kopukluklar, zaten bunları soruları çöze çöze aslında devamı olur mu olmaz mı bunu anlayabiliyorsunuz. Fazla genel ve fazla anlamsız seçenekler. Biz cümlenin devamını bulmaya çalışıyoruz değil mi? O cümleyle alakalı size o cümleye çok yakın bir cümle verebilir. Evet, ama biz onu ne paraphrase ediyoruz ne onun main ideasını alıyoruz. Biz o cümleyi tamamlıyoruz. Dolayısıyla genel bir fikir veriyorsa o sorunun o şıkka, o seçeneğe lütfen dikkat edin. Eğer bir şık kulağa çok mantıklı ama bağlama tam oturmuyor gibi geliyorsa büyük ihtimalle bir çeldiricidir. Orada yanlışı arayın. Yani şu gördüğünüz hatalardan biri içinde olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Blog sayfamızı daha detaylı bilgiler için ziyaret edebilirsiniz.